Ses 1 2 deneme ses. Evet arkadaşlar, selamlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Yunus, aleykümselam. Teşekkür ederim. Hoş geldin yayına. <clears throat> Yaklaşık bir haftalık bir aranın ardından tekrar Wukong'da beraberiz. Oyunumuzu başlatalım. Nasılsın Yunus, iyi misin? Keyifler nasıl? Ne yapıyorsun? Nasıl geçti bu hafta? Deprem bölgesinde miydin? İstanbul'da mısın? Bu hafta bizim için biraz şeydi. İstanbul'un gerçeğiydi. Şimdi Ruhsar izliyordun. Ruhsar dediğimiz şey değil mi? Eski Ruhlar mı, Ruhsar mı? Ruhsar diye bir dizi vardı. Onu mu diyorsun acaba? Öyle bir karakter mi vardı? Ruhsar. Bir dizi karakteriydi galiba. Yoksa başka bir şey mi? Benim aklımda öyle bir şey var yani. Başka ne var bilmiyorum tabii, sen söyleyeceksin şimdi.
Şaka yapıyorsun ya. Çok eski bir dizi o. Nereden aklına geldi? Bayağı bir eski dizi. Yani ben yılını bile hatırlamıyorum. O kadar eski yani. Şu an şu telefonun sesini de kısalım. Ah, değişik bir diziydi tabii o dönemin. Bu arada Yunus senin yaş kaçtı? Ben yaşını sordum mu sormadım mı hatırlamıyorum. O diziyi yaşlılar bilir genelde ya da orta yaşlılar. Gençler çok bilmez, görmemiştir. Yani o döneme denk gelmen için biraz yaşımızın benzer olması gerekiyor diye düşünüyorum. Kıyafetleri seçmişiz zaten. O ben bir daha bakayım kontrol edeyim dedim. Bayağı eski çünkü evet. Ben o zaman kaç yaşındaymışım? 12 mi 13 mü? Dur bakayım. 33 olduysan evet çocukluğuna denk gelmiş. Yani ilkokul çağına benim de aynı şekilde ortaokul çağı falan gibi düşünürsek. Evet denk gelmişiz. O dönem diziler biraz daha izlenebilirdi aslında baktığı zaman. Şimdiki gibi değildi. Şimdiki gibi tek düze değildi. Yani hep aynı şey işleniyor şu anda. Hep aynı konsept. Eskiden çok farklı konular, ondan sonra ne bileyim oyunculuklar da fena değildi. Şimdi dizi sektörü içler acısı bir durumda. Tabii takip etmiyorum. Sadece izlemiyorum daha doğrusu. Gördüğüm kadarıyla, dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Bu arada ilerlemek istemiyorum konuşuyoruz diye. Çünkü bu bölüm, bu bölge yeni bir bölge. Yeni geldik. En son yayının sonunda, bir önceki yayının sonunda gelmiştik buraya. Yeni bir yer, keşfe açık bir yer. Bakalım neresi olduğunu göreceğiz. Mahallenin Muhtarlarını da hatırlıyorum. O da çok güzel bir diziydi. Onu da izlemişliğim vardır.
Yalnız bu mekanı çok sevdiğimi söyleyebilirim şey anlamında. Sessizlik ve huzuru yansıtan bir mekan. Ormanlık bir alanın içinde sonbahar vari yaprakların uçuştuğu ve başka hiçbir sesin olmadığı, ormanın sesinin olduğu bir mekan hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Umarım kolay bir mekandır. <laughs> Kış bölgeyi çok sevmedim açıkçası. Hem <clears throat> boss olarak hem düşmanlar olarak çok sevmedim. Yani ilk iki bölümdeki tadı vermedi. Kışlı bölge. Karlı bölgede doğrusu. <clears throat> Ya açıkçası ben her dönemin tabii kendine ait sıkıntıları var. Ama her dönemin de tabii kendine ait güzel günleri de var. Doğru söylüyorsun. Ama eskiden güzelin tadı daha bir farklıydı. Sıkıntının da çektiğimiz sıkıntılar da çok farklıydı. Şimdiki gibi değildi. Şimdiki daha aşılması zor sıkıntılar var. Güzellikler de çok kısa sürüyor. Şimdiki güzellikler. Dünyadaki rekabet mi diyeyim? İnsanlar arasındaki rekabet mi diyeyim? Yani zor, çok daha zor bir süreç şu an yaşadığımız. O döneme kıyasla daha zor olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda mesela o zamanlar yokluk vardı. Yokluğun hani açıklamasını yapmayacağım da. Şimdi varlık da var ama varlığın içinde yokluk yaşıyoruz gibi bir dönemdeyiz yani. Her şeyin olduğu ve ama insanların yine yokluk çektiği, daha fazla yokluk çektiği, yaşadığı bir dönemdeyiz. Şu an evet TV'lerde izleyecek dediğin gibi yani 100 taneden bir tanesini belki izlersin, izlemezsin gibi bir durum var. Filmler için söylemiyorum, genel olarak diziler için konuşuyorum. Filmler de yine eskiye nazaran çok iyi sayılmaz yani.
Yani süper kahramanların olmadığı bir dünyada yüzlerce süper kahraman filmi izlemekten artık insanlar sıkılmıştır diye düşünüyorsun ama hala da insanlar izlemeye devam ediyor. Çünkü hep kendileri bir süper kahraman arıyorlar kendilerine. Başka yaptıkları bir şey yok. Evet, eğlence programları da güzeldi ya. Şimdiki gibi Acun'un programlarına şey olmamıştı. Yarışma programlarına kime? Kime atmayayım? Niye? Kanalımı kapatırlar. Ne alakası var ya? Burası özgür bir ülke. İstediğimi söyleyebilirim. Küfür etmiyorum ki. Ya bırak Allah'ını seversen. Acun'un şeyine, yarışma programlarına şey kalmamıştık. Mahkum edilmemiştik yani. Şahane pazar. Şey vardı. İki tane kardeş vardı. Behzat Uygur'la Süheyl Uygur'un yarışma programları vardı. Yine hangi kanaldaydı ya? Kanal D'deydi galiba. Yanlış olmasın. Çok eğlenceliydi ya programlar. Çok güzel vakit geçiyordu. Yani izlerken çok güzel vakit geçiriyorduk. Doğrudur. Yani Kanal D diye hatırlıyorum. Show TV'de olabilir. Güzel hatıralar. Güzel hatıralardı. O zamanlar izlemesi çok keyifliydi. Şimdi açıp tekrar izlemem tabii ki şu anda ama güzeldi. Karakterimizin kıyafeti de çok saçma oldu ya. Böyle üst taraf kırmızı, kollar beyaz, kafada beyaz bir tülümsü bir şapkası var. Yüzü zaten çok enteresan. Elimizdeki şu an şey mi diyeyim, sopa mı diyeyim artık neyse o ben çok hoşuma gidiyor şu an onu kullanmak. Elektrik hasarı vesaire veriyor.
Ben Çarkıfelek'i sevmiyordum ya. Yani çok belden aşağı çalışıyorlardı. Şimdi tabii ki bütün programlarda belden aşağı muhabbet dönüyor ama o zamanlar bana şey geliyordu. Yani hepsinin içinde onu yapmaya çalışan bir program olduğu için çok hoşuma gitmiyordu. Şimdi her şey öyle. O yüzden normalleşti yani. Belden aşağı espriler yapmak. O zamanlar onu yapan program sayısı çok azdı. Bu da onlardan bir tanesiydi. Ben o yüzden hoşlanmıyordum. Yani öyle bir karakter kendisi. Öyle piyasa yaptı. O şekilde piyasa yaptı. Bir süre devam etti. Sonra piyasa değiştikten sonra da kaybolup gitti. Sonra tekrar yapmaya çalıştı ama bu kadar alternatif, ne denir ona, yayın kanalları oluştuktan sonra işte oyun kanalları, YouTube, Instagram, Twitter ve birçok farklı platformda insanlarla etkileşime geçme olanağı arttıktan sonra televizyondaki o programlar çok farklılaşmadığı için ve yeni gelen nesile de hitap etmediği için daha çok şeyde kaldılar. Yani etkileşimsiz kaldılar. Kaybolup gittiler. Bugün mesela çekilen dizilerde de en ufak bir etkileşim alamadıklarında kaybolup gidiyorlar. Yani o zamanki TV, televizyon sektörü ya da TV olayı sadece orası vardı, o mecra vardı. Şimdi çok farklı kanallar var, çok farklı takip edebileceğimiz yerler var ve yeni nesil şey yapıyor. Yani bunu sömürdü şu anda ve onlara yetişmek çok zor. Bak, Kim Milyoner Olmak İster mesela bir dönem ilk başladığında çok iyi dediğin gibi. Sonra arada ara sunucuları değişti. Aynı şeyde gittiler aslında. Çok da değiştirmediler. Para miktarını falan değiştirdiler işte. Ödül miktarını. Sunucular değişti. En son yanlış hatırlamıyorsam Kenan İmirzalıoğlu sunuyordu. O da Sunuculuğu iyi olan birisi ve iyi yönetti bence. Ama tabii insanlar artık o yarışmaları izlemek istiyor mu? Sıkıldı mı onu bilmiyorum. Ben takip etmiyorum. İnternette bazen önüme çıkıyor öyle çok basit sorulara cevap veremeyen insanların videoları <laughs> çıkıyor. O yönden bazen görüyorum. İlk sunanın o olup olmadığını bilmiyorum ya. Hatırlamıyorum. O kadar geçmişi hatırlayamadım. Bir tane adam sunuyordu. Kimdi o ya? Vefat etti. İsmini hatırlayacağım şimdi. Şarkı da söylemiş. Şarkısı falan da vardı. Şarkıcı mıydı acaba o? İsmini hatırlayamadım. Yaşlı birisi vefat etti geçenlerde ya. Geçen senelerde. O da sunmuştu. Hatırlayamadım şimdi kim olduğunu. Heh, Kenan Işık, Kenan Işık. Evet doğru. O da mesela güzel sunmuştu. Ondan öncesini hatırlamıyorum. Şey vardı ya. Hani mesela ayrılan insanları ya da kaybolmuş daha önce bulunamayan insanlar işte atıyorum kardeşini küçükken kaybetmiş bir şekilde işte babası almış götürmüş falan. Ondan sonra onu bulmaya çalışan bir program vardı. Show TV'di galiba. Fon müziği de şeydi. Barış Manço'nun müziğini çalıyorlardı. Hani gelecek mi gelmeyecek mi? Bir tane kapı açılıyordu böyle. 5 dakika onu izliyorduk. O kapıya bakıyorduk böyle. O kapıdan o kişi gelecek mi gelmeyecek mi ona bakıyorduk. O programın ismini hatırlayamadım ama o program da mesela çok heyecanlı bir programdı. Arkada şeyin müziği girdiği zaman Barış Manço müziği girdiği zaman televizyon ekranı kilitleniyordun. Ve oradaki hikayeler de çok enteresandı. Çok güzel seçilmişti. Yani doğruluğunu yanlışlığını tabii bilemem ama inandırıcıydı yani. Şeydi. Gerçekliğini tartışmayacağım. Şimdiki birçok program senaryodan ibaret olduğu için o zamanlarınkini bilmiyorum. Ama o program da çok güzeldi. Hatırladığımı bilmiyorum. Baş şey sunucu sonrasında başka hiçbir yerde görmedim o sunucuyu ya. Sadece orada görmüştüm. İsmini hiç bilmiyorum. İsmi yok bende. Ama programı hatırladın diye tahmin ediyorum. Ne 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 diye böyle bir müziği vardı ya Barış Manço. Neydi bu şarkı? Şarkıyı hatırlamaya çalışıyorum.
<laughs> Şarkıyı hatırlayamadım ama. Orası şeydi zaten. Sine Graf. Sine Graf kim abi? İlk defa duyuyorum ha. Sinan olmasın. Sinan. Bakarız ya, ayıpsın. Hemen buradan. Sinan. Sinan Çetin miydi? Sinan Çetin olabilir. Sinan Çetin sunuyordu, tamam. Bu adam hala yaşıyormuş. 72 yaşındaymış. Şu an son halini bilmiyorum. Son hali var mı? Eski fotoğraflar herhalde bunlar. Şurada yeni bir fotoğrafını gördüm. Bayağı yaşlanmış. Instagram sayfası varmış mesela. Son bir fotoğrafı var mı? Burada da bayağı genç duruyor. Şurada bayağı yaşlı duruyor ama. Elinde bir gitar var. Evet, bayağı yaşlı duruyor. Zaten 73 yaşına gelmiş. O da iyi sunucuydu ya bence. O program iyi sunmuştu yani. Evet, YouTube'a geri dönelim. Sinan Çetin. Güzeldi be. İyi hatırladık be Yunus. <laughs> Geçmişe gittik. Geldik, affedersin. Şimdi ne yapalım? Biraz istersen oyuna dönelim. Avrupa yakası da onundu galiba. Evet değil mi? Evet. Yanlış evet olabilir. Olabilir. Adam zirvede bırakmış abi. Eğer ya ben şu anda bir şey yapmıyorsa da yaptığı işler hep zirveymiş yani. Avrupa Yakası da çok tutulan bir diziydi. O yaptığı program da öyleydi. Onun öncesini bilmiyorum. Yani hep yaptığı işler zirve olmuş. Helal olsun. Şurada bir şey var. Onun ne olduğuna bakacağım. Abi ha sen şeysin. Tamam. Sen de öbür şeysin. Evet bu maymun. Bize yardımcı olan. Bu da tilki miydi? Tilkiydi galiba.
<laughs> Depreme gireceğiz. Çok güzel. Deprem hissettim. Ben çalışıyordum. Ne yapıyordum? Bilgisayar başına oturmuş çalışıyordum ve makinede de bir iş vardı ve o sırada ilk zaten vurduğunda hemen deprem olduğunu anladım. Tabii bir an ne yapacağımı bilemedim. Sonra ikinci vuruşunda da zaten direkt kapıya koştum. Yakındı kapı. Hemen dışarıya attım kendimi. Sokağa çıktım. Zaten insanlar çığlık çığlığaydı. Hemen yan taraftaki binalardan çıkanlar, üst taraftaki binalardan çıkanlar oldu. Ama kısa sürdü Allah'tan. Yani bir 10 saniye mi sürdü, 12 saniye mi sürdü, kaç saniye sürdü bilmiyorum. Sonra bir süre dışarıda falan oturduk. Sonra otururken tekrar deprem oldu. Ve oturduğumuz için depremi alttan daha da şey hissettik. Yani oturunca sallantıyı daha da şey hissediyorsun. Hani ayaktayken değil de taş